Ses deneme 1-2. Biraz daha bana gel. Ses deneme 1-2. Bu tarafımda Yağız var. Bu tarafımda Alperen var. Alperen'le başlamak istiyorum öncelikle. Alperen, sen takımın adına en iyi isimlerden birisiydin bence. Çok çabaladın, çok savaştın. Galibiyet için yetmedi ama kazanmak, kaybetmek bazen o kadar da önemli olmuyor. Sen neler söyleyeceksin?
Rakibimiz de iyiydi. Bence biz de iyi oynadık. Ama dediğiniz gibi yeterli olmadı yani. Bilmiyorum.
Bir dahaki maçlara bakacağız.
Evet.
Peki, başarılar diliyoruz sana. Ya sen neler söyleyeceksin? Hücumda, savunmada her yerde vardın. Kerem'le yine Aras'la birlikte iyi bir üçlü oldunuz. Neler duyacağız senden?
Valla daha fazla galibiyet almayı düşünüyoruz. Karşı takımı kutluyorum, hele Alperen'i. Çok iyi oynadılar gerçekten bence. İyi bir mücadeleydi. İyi oynadık.
Peki.
Tebrik ederim.
Biz de sizi tebrik ederiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun çocuklar. Eyvallah.